Hazırlıklar tamam dedi. İlk vuruş, mücadeleye Fenerbahçe başladı. Yanına sokulan Ercan'la oynadı. Ercan uzaklardan sert bir şut. Fabiano şut ve gol! Gol Şehmuz.
Ama bakın yumrukladığı an ceza sahası içeri şu Şehmuz da burada fırsatçılığını her zamanki olduğu gibi gösterdi. Ama otuz beş metreden atılan bu şutu e, beklemiyordu Fabio.
Diego. İlk hamlede sıyrıldı rakibinden. İkincisi geldi. Diego. Ara pası. Ramazan. Gol pozisyonu, Ramazan topu ağlara yolluyor. Ve Fenerbahçe skora dengeyi getiriyor diye.
Da hücuma katılan Kalleç ve verdikleri pas sonucu Ramazan'ın ceza sahası içindeki buluşması ve plasesi mükemmel. Güzel bir gol.
Ramazan da bu sezon Ziraat Türkiye Kupası'nda yıldızı biraz daha parlayan genç isimler. Kritik dakika. Diego topun üzerine geldi. Arka direğe doğru. Kaleci Levent. Az önceki pozisyon bu arada kafayı Fernandao vurdu. Atak devam edecek ev sahibi ekip adına. Bir orta daha uzak direğe. Bir vuruş kaleci Fabiano. İkinci hamle etten duvar ördü orada Mehmet Topuz. Pozisyon bu. Değerli futbol severler. Uzak direk dibinde Fabiano kritik bir kurtarışa imza attı.
Bunu iyi kurtardı. Zor bir toptu bu.
Sercan ileri ev sahibi takımında oyuncusu girdi. Kaleye doğru doğrudan bir vuruş Fabiano Sportif adına. Şener. Şener'in ortası Fernandao ve gol! Orta Şener'den gol Fernandao'dan.
Ve gol geldi.
İşte Şener'in ortası Fernandao en iyi yaptığı şeylerden biri. Adrese teslim bu ortada. Kafayla topu böyle yolluyor ağlara ve Fenerbahçe bir sıfır yenik durumdan iki birlik üstünlüğe ulaşıyor. Simon Kea. İlk yarının son düdüğü İlker Meral'den yarıya Amedspor başladı değerli futbol severler.
Spor tabii ki sportif içeri e, yukarı çıktı ve ön planda oynuyor.
Bu arada Volkan'ın sevdiği bir top savunma arkasına. Volkan kaleciyle karşı karşıya. Volkan topu dışarı yolladı. Senin en sevdiği toplar onlardan biriydi. Volkan kaleci Levent'le karşı karşıya kaldı ama yararlanamadı bu pozisyondan.
Sekti top orada. Tam
Şimdi geriye doğru Hasan Ali'ye çıkarttı. Orta Hasan Ali'den Raul Meireles, kaleci Levent. Ercan savunmanın arkasına doğru Yusuf ceza sahasında. Yusuf kurtuldu rakibinden, Ferdi bir vuruş ve gol! Ferdi skora dengeyi getirdi bir kez daha. Son bölümde biraz daha toplu oynamaya, biraz daha özgüvenli bir şekilde rakip alanda çok adam bulundurmaya başlamışlardı. Bunun da karşılığını attıkları golle buldu ev sahibi takım.
Alper, araya giren Yusuf. Şehmus top istiyor. Yusuf üzerine gidiyor rakibinin. Yusuf karşılayan Keya. Yusuf vurdu ve golü attı. Çok sert ve düzgün bir vuruş. üç ikilik üstünlüğü yakalayan Amed Sportif takımı oldu değerli izleyenler.
Pereira Şener'e çok kızdı. O çıkarken top kaptırdığı için e, ve geri dönmesi için işaret yaptı. Stoper mevkine döndü o çok çabuk fakat e, gol mükemmel bir gol. E, organize bir goldü.
İkinci gol.
Bir Amed Sportif izledik ikinci yarıda.
Volkan'a doğru savunmanın arkasına atılan top. Volkan sıyrıldı rakibinden. Volkan vurdu ve gol! Volkan Şen bu kez affetmedi. Beraberliğe getiren golü kaydetti işte bu şekilde. yetmiş altıncı dakika. Şimdi üç üçlük beraberlik var Diyarbakır'da. Gol yağmuru devam ediyor.